Başkanım, Debboy mevkiinde bulunan Giresun Üniversitesi'ne bağlı meslek yüksekokulların Bulancak ve Piraziz'e taşınması hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim?
Öncelikle son günlerde biz de bu konuyla ilgili oralarda öyle bir duyum alıyoruz. Üniversiteyle görüşüyoruz, rektör yardımcısıyla görüşüyoruz. Fakat bize söylenen şu anda o taşınma ile ilgili net bir şeyler yok. Fakat bunun altyapı çalışmalarının olduğunu biz hissediyoruz. Bunun yapılmasını biz şiddetle kınıyoruz. Bir defa şehirdeki dengeyi mutlaka kurmamız gerekiyor. Şehirdeki dengeyi kurarken şehrin bölgelerindeki yatırımların başka yerlere gitmesi, yatırımların hep şehrin aynı tarafına yapılması şehirdeki ekonomik düzeni bozuyor. Ben şöyle ifade etmek istiyorum. Denizde giderken kayığın bir tarafına, insanların tamamı kayığın bir tarafına oturursa orası kayık alabora olur ve batar. Biz şimdi yatırımları şehrin belli noktalarında hep ortak, yani eşit şekilde yatırımları bölmemiz lazım. Şehrin insan sirkülasyonunu sağlamamız için, oradaki esnafların hayatını idame etmesi için ve şehrin gelişmesi için yatırımları şehirde eşit şekilde belli semtlere, mahallelere ona göre yapmamız lazım. Biliyorsunuz ki Debboy mevkii Giresun'un göz bebeği. Yani Debboy Giresun'un göz bebeği, en hareketli yeri. Giresun Belediyesi'nin binası ve orada Giresun Belediyesi'nin faaliyetleri vardı. Debboy'daki o faaliyetleri sonlandırdılar. Oradaki çok büyük bir insan sirkülasyonunu Debboy mevkiinden taşıdık. Daha sonra yani olmazsa olmazı yıllardır Fen Edebiyat Fakültesinden ve meslek yüksek okullarından biz Giresun'da üniversite bilinmezken biz Debboy'da üniversite olduğunu biliyorduk. Bu şehir onunla büyüdü, onunla yaşadı. Bir üniversite bölgesi normalde şu anda söylemiş olduğunuz yer ve üniversite idaresinin tutumlarıyla, siyasi tutumlarla, siyasi beklentilerle, ilçelerdeki siyasetin bastırmasıyla, rektör ve senatonun bundan etkilenmesiyle duyuyoruz ki oradaki 3000 öğrencinin de Bulancak ve Piraziz'e kaydırılacağını duyuyoruz. Buna biz Giresun Esnaf Odaları Birliği olarak şiddetle karşıyız. Buradaki öğrenci sirkülasyonumuzu, oradaki esnaflarımızı göz ardı edemeyiz. Tabii ki Bulancak ve Piraziz'deki esnaflar da bizim esnaflarımız. Fakat oraya başka bir fakülte getirelim, başka öğrenci kaynakları getirelim, dışarıdan getirelim, oradan getirelim, Trabzon'dan getirelim, İstanbul'dan getirelim, Ankara'dan getirelim. Benim mevcut öğrencimi, Giresun merkezdeki öğrencimi başka yerlere taşımanın bir anlamı yok ki. Burada sağ cebimizden alıp sol cebimize koyar gibi iş yapıyoruz. Biz şehri hareketlendirmemiz için, şehri büyütmemiz için şehrin içindeki dinamikleri değil, dışarıdan bir şeyleri şehre getirmemiz gerekiyor. Yani bunu ben üzerine basarak söylemek istiyorum. Hiç kimse Giresun'un içerisindeki iç oyunlara kalkışmasın. Bu oyunları biz bozarız. Esnaf teşkilatı bu oyunları bozar. O üniversitedeki öğrencilerin oradan alınıp başka bir ilçelere yollanmasına biz müsaade etmiyoruz. Hep beraber o ilçemize Başka fakülteler, başka yerdeki öğrencileri, başka ildeki öğrencileri taşımanın mücadelesini verelim. Giresun'daki öğrencilerimizi Bulancak'a, Keşap'a, Tirebolu'ya, Espiye'ye değil, dışarıdaki iller İstanbul'dan, Ankara'dan, Mardin'den, Şırnak'taki öğrencileri Giresun'un ilçelerine ve Giresun'a getirelim. Böyle ufak kısır çekişmeler içerisinde bulunmayalım. Ben buradan Giresun Üniversitesi'nin rektörünü ve senatoyu da göreve çağırıyorum. Ufak hesaplar peşine düşmesinler. Bakın üniversitenin ne hale geldiğini görüyoruz. Her gün Giresun Üniversitesi geriye gidiyor. Her gün geriye gidiyor Giresun Üniversitesi. Yetkililer çıksın bir açıklama yapsın Giresun Üniversitesi ile. Hangi etkinliği yapmış, hangi projeyi yapmış ve üzülüyorum ben. İl dışına gittiğimde de konuşurken Giresun Üniversitesi ile ilgili bizim il dışındaki arkadaşlarımıza diyor ki oradaki Giresun Üniversitesi'ndeki hocaların diyor işte doçentlerin, profesörlerin hepsinin tezinin nasıl yazıldığını, nasıl olduğunu biz biliyoruz diyoruz. Yani üzülüyoruz. Böyle bizim Giresun Üniversitemiz böyle anılmasın ya. Hocalarımız çıksın, doçent nasıl olmuş, profesör nasıl olmuş, öğretim görevlisi nasıl olmuş. Ondan sonra bunları bir açıklasınlar. Hiç kimse Giresun Üniversitesi'nin üzerinden başka bir şeyle hesap içerisine girmesin. Herkes öğretim görevlisi nasıl olmuş, öğretim görevlisi kadroları nasıl açılmış, her şeyimiz şeffaf olsun. Ya biz öncelikle oradaki ben idareye, yönetime, rektöre, senatoya sesleniyorum buradan. Bir defa şöyle şapkanızı çıkartın, önünüze koyun. Geldiğiniz noktada neydi, şu anki noktada nesiniz ve aldığınız öğretim görevlileri, aldığınız okutmanlar, kimlerin nesi, bunları çıkın bir bunların hesabını verin. Bu dünyanın üstü varsa bu dünyanın altı da var, ahiret de var. Bunların hesabını bir gün mutlaka herkes verecektir. Herkes vicdanına göre hareket etsin. Yani emirlere ve siyasete göre hareket etmesin. Hak edenin hak ettiği yerde olması gerekiyor. Biz bu konuda çok kararlıyız. O bölgedeki esnaflarımızla da kararlıyız. Bu şehrin sahibi Giresun'daki esnaf ve sanatkardır. Giresun halkıdır bu şehrin sahibi. Koltuklardan hiç kimse güç almasın. Sadece koltuğa güç vermeye çalışsınlar. Oturdukları koltuktan hiç kimse güç almasın. Bunu açık ve net söylüyorum. Bunun A'sı, B'si, C'si yok kesinlikle. Bunu herkese, Giresun'da siyaset yapan, Giresun'da bürokrat olan, Giresun'da sivil toplum kuruluşu olan herkes bunu çok açık bir şekilde bilsin. Benim şehrim her gün kaybediyor. Benim şehrim her gün geri gidiyor. Görüyoruz ki 20 yıllık AK Parti iktidarı döneminde Türkiye uçtu. Türkiye'deki bütün iller uçtu. Her şey uçtu. Ama benim şehrim 20 yıldır aynen Giresun. Bana bir tanesi çıksın 20 yıl önce böyleydi, 20 yıl sonra böyle oldu desin.
Ben de bu partinin mensubuyum. Ben bu muhalefet yapmak istemiyorum. Ama ben şehrimin büyümesini istiyorum. Ben de görevimi yapamıyorsam, ben de Giresun'da esnaf sanatkara hizmet etmeye çalışıyorum. Ben de bu iş görevimi yapamıyorsam çıksınlar bana desinler ki başkan sen de görevini yapamıyorsun desinler. Ben bir saat bu koltuklarda oturmam. Açık ve net söylüyorum. Giresun Debboy bölgesindeki 3000 öğrencimizi bir yerlere taşımak isteyenler bir kez daha oturup düşünsünler, ona göre karar versinler. Hiç kimsenin bu şehre ihanet etme hakkı yoktur, şansı yoktur. Buna da müsaade etmeyiz. Gidelim başka yerlerden başka öğrenciler, başka yatırımlar getirelim ve şehrimiz büyüsün. Ufak hesaplar peşine düşmeyelim. Ufak hesap yapanlar ileriyi hep kaybederler. Büyük şeyleri hep kaybederler. Ufak hesap yaparak büyük işleri kaybeden bir şehir olmak istemiyoruz artık.